15 Mayıs 2025 Perşembe Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Ümit ve itidal. Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin dünkü grup toplantısında ümitle itidal vurgusu yaptı. Dedi ki ümit var ama itidalli bir şekilde gelişmeleri takibe davet ediyoruz. Ayrıca herkesin sağduyu içinde iyimser şekilde gelişmeleri takip etmesi gerekir diyerek genel bir sorumluluk çağrısında bulundu. Elbette iyimserliği korumak gerekiyor ama asıl olan uygulama. Erdoğan da bu konunun altını çizdi ve sürecin sıkı bir şekilde takip edileceğini söyledi. Sözlerin tutulup tutulmadığının takibini Milli İstihbarat Teşkilatımız titizlikle yapacaktır. Örgüt kendi üzerine düşenleri yerine getirdiğinde artık kalan hususları konuşmak, görüşmek, ilerletmek siyasetin işi haline gelecektir. Bu ifadeler bir kez daha gösterdi ki zor ve rıza anlayışından taviz verilmeyecek. Tabii süreç zor. Geçen yazımda da belirttiğim gibi bu zorluğun temel sebebi de örgütün ve uzantılarının, hadi daha açık söyleyelim, şimdiye kadar terör örgütünün aparatı olmaktan bir türlü kurtulamayan DEM Partisi, rızayı teolojiye dönüştürdükleri ideolojik saplantılarından dolayı algılayamamaları. Dolayısıyla devletin süreci ama deme fırsatı vermemecesine takip etmesi gerekiyor. Eğer amalı, şart koşan cümlelere muhatap olacaksak, ki bu şımarıklık devam ediyor, açık söyleyeyim, binlerce yıllık geleneğin şekillendirdiği millet sabrı çatlar. Millet kana, ölüme rağmen kardeşlikten hiç vazgeçmedi. Tuhaf, yapay, daraltılmış kimlik tasarımları çerçevesinde yapılan propagandaya, ajitasyona, ötekileştirmeye rağmen emanet bilinciyle birlikte yaşamaktan da hiç vazgeçmedi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu toprakların köklerine kadar sinmiş bir ilke var. O da varlığı emanet olarak bilmek, fiile göre hüküm vermek diye şerh edebileceğimiz zatına değil, fiiline bak ilkesi. Onun için kendinden menkul, köksüz, sol, liberal kafalı okuryazarların genelleştirmeye çalıştıkları arizi durumlar hariç, bu iklimde ırkçılık, ayrımcılık kök salmadı şimdiye kadar çok şükür. Kolonyalist, batıcı, tercümeci kafaların afazi mantıkla ürettikleri ve şimdiye kadar toplumu ayrıştırmak için kullandıkları tüm aksi iddialara rağmen bu bir inanca ve töreye bağlı hukuk bilincidir. Erdoğan'ın partisinin grup toplantısında vurguladığı binlerce yıllık devlet tecrübesi de işte bu hukuk anlayışıyla yoğrulmuştur. Bugünkü sürecin sağlıklı işleyebilmesinin teminatı da işte bu gelenektir.
Kürt hareketi mi? Terör örgütüyle ilgili olarak özellikle sol mahallede yorumlar yapılırken sıkça Kürt hareketi ifadesi kullanılıyor. Tam bir ikiyüzlülük bu. Aytekin Yılmaz'ın Son Diktatör kitabından bu iki yüzlülüğü deşifre edecek bir alıntıyla yazımı sonlandırayım. Eğer bir gün bu çatışmalı sürecin muhasebesi yapılacak olunursa görülecektir ki PKK'nın Kürtlere verdiği zarar 1930'lardaki Stalin'in Ruslara verdiği yıkıma benzerdir.